Merhaba Başak Burçları. Merhaba Başak Burçları. Kanalıma hoş geldiniz. Başak Burçları için kart açıyorum. Başak Burçlarının geleceği, hayatında geleceği, evliliği ve de kariyeri. Başak Burçlarının hayatını anlatıyorum. Başak Burçları için. Başak Burçlarının geleceği çok güzel oldu artık. Noktayı koyacaklarını koydular çünkü Başak Burçları. Ev, evlenebilirsiniz bekar olanlar. Başak Burçları. Evliliğiniz çok güzel geldi. Evlenebilirsiniz. İmza atabilirsiniz. Evlilik geldi çünkü. Başak Burçları. Problemlerin vardı. Problemlerine noktayı koydun artık. Çok güzel geldi arkadaşlar. Kariyerde mükemmel bir hayatın geldi. Başak Burçları. Kariyerin çok güzel oldu. Mükemmel bir hayatın geldi. Babanla bir problemin varmış. Babanızına. Problem. Ama problemlere noktayı koyacağım. Ya barışabilirsin ya da anlaşabilirsin babanla. Kendi babanla. Evlatları olan Başak'la müjde var. Okulda çok başarı geldi arkadaşlar. Başak Burcu'nun çocukları çok başarılı. Başarı geldi. Evliliğinizde, kariyerinizde evliliğiniz mükemmel geldi arkadaşlar. Arkadaşlar kariyerinde yükseliş var. Başarı var. Para beklemediğin yerden geliyor artık. Bir veya iki yerden. Çok güzel geldi arkadaşlar. Başak Burçları. İki yüzlü bir erkek var. Bu tanıdığın. İki yüzlü çünkü Başak Burçları. İki yüzlü sana sağı gösterip sol çarpıyor yani. Biraz problem. Dikkat. Dikkat et. Komşun olabilir veya da tanıdığın akraba olabilir. Başak'la. Başak Burçları. Hayatınız mükemmel oldu artık. Çocuğunuz kariyeri çok güzel oldu. Çocuğunuz varsa evli olanlar çok iyi geldi. Başak Burçları mükemmel bir hayatın geldi artık. Seni çok kıskanıyorlar arkadaşlar. Başak'la. Başak Burçlarının hayatı çok güzel oldu. Kariyer, evlilik çok güzel geldi arkadaşlar. Kariyerinde bir yükseliş var. Seni çok kıskanıyorlar Başak'la. Başaklar çünkü başarılıdır. Temizdir, titizdir. Mükemmeldir.
İşini yapa tam yapa. Başak burçları. Evliliğinde problem var. Dikkat et. Dikkat edersen bu bitecek. Kariyerinde, kariyerinde de yükseliş var. Başak burçları. Başak burçlarının hayatı. İki yüzlü bir kadın var. Ona da dikkat et lütfen. Buna dikkat et. Kariyerinde de olabilir, iş yerinde de olabilir, evinde de olabilir. Tanıdığın bu ama. Dikkat edersen bu problem olmayacak. Çünkü tehlikeli bir kadın. Anladığıma göre. Arkadaşlar, Başak'la dikkat edersen problemleri atlatabilirsin. Sağlığına dikkat et. Lütfen. Sağlığına dikkat et. Başak'la. Dikkat edersen çok iyi olacak. Bir daha çekelim. Sağlığın nasıl olacak? Problemlerini attın. Sağlığın çok güzel geldi. Biraz dikkat ettim geçecek. Hukuki konularda bir problemin varmış. Ondan noktayı koydum. Evrak olabilir, kağıt, kürek olabilir. Çok iyi. Noktayı koydum çünkü. Sana bir müjde var. Başak burçları. Sana bir müjde var. Miras gelebilir. Beklemediğin bir para gelebilir. Ummadığın yerden. Yakın zamanda. Çok güzel geldi arkadaşlar. Benim diyebileceğim bu kadar arkadaşlar. Başak burçları. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.